Meslek lisesinde okuyorum. Yemekhane falan var. SEYUP proje öğrencisi olarak girebiliyorsun, yiyebiliyorsun oraya. Ama bunlar SEYUP proje böyle yardım yani maddi durumu olmayanlara yardım olarak bunu özel Suriyeliler olarak yapmışlar.
SEU proje nedir ben bilmiyorum.
Buna para içinde servis falan ücretsiz, yemek ücretsiz. Girip yemeye çalışıyorum. Senin kartın yok. Sen gir yeme falan, parayla girebiliyorsun. Bakıyorum orada Suriyeliler yemek yiyor ama ücretsiz.
Sen bir Türk genci olarak bunu şey alamıyorsun.
Aynen.
Bu desteği alamıyorsun yani.
Alamıyorum yani. Alamıyorum maalesef abi.
Kaç yaşındasın?
15.
Sen 15 yaşında bir gençsin. Lisede bir öğününün ücretsiz olmasını ister miydin?
Lise. İsterim abi.
Ama olmayacak. Çünkü bu öneri reddedildi kardeşim. Yani CHP böyle bir öneri sundu meclise, AK Parti ve MHP oylarıyla bunu reddetti kardeşim.
Max AKP ve MHP abi. Ne bekleyeceksin ki?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sizin zihniyetiniz CHP zihniyeti olabilir. Onu bilemem.
CHP zihniyeti mi?
Bilemem ama bak, CHP'nin şimdiye kadar bu ülkeye heykelden başka hiçbir şey yapmadı.
Sana ülke verdi kardeşim.
Tamam mı?
Tamam. Sana ülke verdi, ülke.
Sen bırak. Sen şimdi bir dakika.